Merhaba Zeliha. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip yerine senin için çok daha mutlu, başarılı, özgüvenli, bereketli ve sağlıklı bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu en az yirmi bir gün boyunca her gün dinlenirse insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Zeliha. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al, ver. Nefes al ve ver. Zeliha, şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Zeliha, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Zeliha, şimdi değişim vakti. Dinle.
Zeliha sen çok güçlüsün. Zeliha sen çok güzelsin. Zeliha sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin. Zeliha, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Zeliha, her işin yolunda gidiyor ve yolunda gidecek. Çünkü sen çok şanslısın. Zeliha sen çok değerlisin. Sen değeri ve değer görmeyi hak ediyorsun. Zeliha sen aşkı hak ediyorsun. Sen çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorsun. Zeliha, sen çok bereketlisin. Sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Zeliha, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Zeliha, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kabul et. Zeliha sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. Zeliha sen hayatta her zaman en iyisini hak ediyorsun.
Zeliha, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok. Ve yine beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir sıkıntı da yok. Zeliha, şimdi en önemli kısma geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi o kutuyu boşaltma vakti. Yerini huzurla, mutlulukla, sağlıkla, özgüvenle ve bereketle dolduracağız. Dinle. Zeliha, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Şimdi içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Kendime merhamet ediyorum. Kendimi affediyorum. Zeliha, şimdi çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. Yine içinden sakince tekrarla. Çocukluğumdan beri beni üzen herkesi affediyorum. Zeliha, şimdi sadece dinle. Ben çok değerliyim.
Ben çok başarılıyım. Ben çok şanslıyım. Ben çok bereketliyim. Ben çok zengin olmayı hak ediyorum. Ben aşkı hak ediyorum. Ben çok sevmeyi ve çok sevilmeyi hak ediyorum. Hayatta girdiğim her sınavdan başarıyla çıkacağım. Ben çok başarılıyım. Sağlıklı olmayı seçiyorum. Özgüvenli olmayı seçiyorum. Mutlu olmayı ve mutlu etmeyi seçiyorum. Huzuru seçiyorum. Ben çok değerliyim. Ben hayallerimin gerçek olmasını seçiyorum. Zeliha, sözün gücü. Değişim başladı. Artık hayallerin birer birer gerçek olacak. Sadece inan ve kendine güven. Unutma Zeliha, sen çok değerlisin. Zeliha, şimdi müzik eşliğinde huzurlu ve sakin bir uykuya dal. Bir süre sonra hayatındaki olumlu gelişmelerin hepsi senin hakkın. Sakın unutma, sen çok değerlisin. İyi uykular Zeliha.